Verilen metinde boş bırakılan yerlere aşağıdaki deyimlerden hangisi getirilemez? Arkadaşlarımızla bir tur gezisine dahil olup nokta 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 herkese söylemedik. Yani laf aramızda diyebiliriz burada. Laf aramızda herkese söylemedik. Safranbolu'ya gittik. Batı Karadeniz bölgesinde yer alan Safranbolu çok kültürlü, çok etnik ve çok dinli bir bölgedir. Yaklaşık 3000 yıllık geçmişinde pek çok uygarlığın yaşadığı şehirde önemli kültürel zenginlikler vardır. Bunların en önemlisi ise Safranbolu evleridir. UNESCO'nun 17 Aralık 1994'te Dünya Miras Listesi'ne aldığı Safranbolu, Türkiye'de bulunan yaklaşık 50 bin korunması gerekli kültür ve tabiat varlığının 1125'ini barındırır. Bu nedenle müze kent durumundadır. Bu gezimde ise benim en değerli varlığım sevgili annemi seçtim. Çünkü kendisi nokta nokta yani çok deneyim yaşamış. Çok deneyim yaşamış açıklamasını vermiş. O zaman gün görmüş diyebiliriz. A'yı ve B'yi eledik. Bir kişiliktir. Bu gezimde daha çok tecrübelerim olacaktı sayesinde. Mardin, mimari, etnografik, arkeolojik, tarihi ve görsel değerleriyle zamanın durduğu izlenimini veren Güneydoğu'nun şiirsel kentlerinden biridir. Bir fincan Türk kahvesi için bir fincan su ve tepeleme dolu bir çay kaşığı çok ince çekilmiş orta kavrulmuş kahve ve arzu edilen miktarda şeker bir cezveye konur. Çok kısık ateşte biraz karıştırılır. Nokta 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 ateşin kısıklığıdır. Yani bunu aşağıdaki C ve D seçeneğinde süt dökmüş kedi gibi ve dostlar alışverişte görsünle pek bir mana bağdaştıramıyoruz. Devam edelim. Kahvenin ilk kaynamaya başlar gibi olması için bir 15 dakika geçmelidir. Bizim ülkemizde nokta nokta tarzında iş yapılmaz. Yapılacakça herkes kendine düşen görevi kendisi için yapar. Evet. Burada da dostlar alışverişte görsün tarzında iş yapılmaz. Herkes kendine düşen görevi kendisi için yapar. Başkasına gösteriş için değil. Çünkü dostlar alışverişte görsünün manası gösteriş için iş yapmak demektir zaten. Oradan bağdaştırabiliriz. Sorumuzun doğru yanıtı C seçeneğidir.